Fenerbahçe Beko'nun yeni transferi Bonzie Colson, İsrail'de kendimi güvende hissetmedim şeklinde bazı çarpıcı açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Şimdi bu açıklamanın detaylarına bakacağız ama videomuza geçmeden videoyu beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum dostlar. Bilmeyenleriniz için hatırlatma yapmak istiyorum. Bu kanalda her gün en az bir yeni Fenerbahçe videosu paylaşıyor ve sizlerle birlikte yorumluyoruz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçebiliriz. Fenerbahçe Beko'nun yeni transferi Bonzie Colson Yunan medyasına röportaj verdi. 28 yaşındaki oyuncuyu Fenerbahçe Beko'ya transfer olma sürecini de anlattı arkadaşlar. Fenerbahçe'ye transfer olma kararı benim için çok kolaydı dedi. Geçtiğimiz sezonu İsrail ekibi Maccabi Tel Aviv'de geçiren 28 yaşındaki basketbolcu Fenerbahçe'ye transfer olma sürecini anlattı. Colson, İsrail'de savaşla alakalı birçok şey oluyor. Benim bir ailem var. Bu sebeple kendimi güvende hissetmedim dedi. Devamında Fenerbahçe bana teklif yaptı. Sahanın her iki tarafında da onlara faydalı olabileceğimi hissettim. Geçtiğimiz sezon Final Four yaptılar ve harika bir koça sahipler. Birçok oyuncuyu da kadrolarında tuttular. Bu sebeple benim için Fenerbahçe'ye transfer olmak kolay bir karardı. Takım arkadaşlarımı, teknik ekibi, taraftarlar ve tüm atmosferi çok seviyorum sözleriyle transfer sürecini anlattı. Bonzie Colson röportajına Fenerbahçe Beko baş antrenörü Sarunas Jasikevicius hakkında görüşlerini ifade ederek son verdi. 28 yaşındaki basketbolcu Jasikevicius harika bir koç. Geçmişte basketbolcu olan baş antrenörlerin takımları için savaşmayı gerçekten çok ama çok seviyorum. Çünkü sizi daha iyi anlıyorlar. Takım olarak sahada da saha dışında da harika bir atmosfere sahibiz. Saha içinde de güzel bir uyum geliştiriyoruz sözleriyle röportajını bitirdi arkadaşlar. Bonzie Colson gerçekten Fenerbahçe Beko'ya çok katkı sağlayabilecek, 3 ve 4 numaralı pozisyonlarda oynayabilecek ve o pozisyonlara çeşitlilik katabilecek bir oyuncu, kesinlikle takımımıza katkı sağlayacaktır dostlar. Siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki Fenerbahçe videosunda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok memnun olurum. Görüşmek üzere.